İstedim teslim olmayı kollarına Ama teslim oldum şehrin karakollarına Ben de isterdim çiçek sermeyi ama Mermi serdim bebek maalesef dönüş olmayan yollarına Anlamam ki aşktan anlarım ateş etmeyi Plakasız bir araçtan sosyete diye etiketim tas Her şey sil baştan vazgeç bu inattan Eskiden silahtan rahatsızdım artık rahatsızdım Patlamasını flaştan Herkes bir gün öldürür sevdiğini gülümsediğini Görmeden gitmem sevgilim hayattan Seviyor çıkması için kaç tane daha papatyayı gerek Aramızda dağlar. Aramızda dağlar. Son defa dönmek mi? Defa dönmek mi? Bir, ihtimal daha daha bir ihtimal daha var. O da ölmek mi? Ölmek mi? Aramızda Söylese. dağlar. Bir ihtimal daha var. Unutma prensesler serilerde ağlar. Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi? Birazcık vuruldum Bu şehirde çok silah patladı ama Bir tek senin gözlerine vuruldum Gökyüzünde buluttum Hep yemiş bir mahkumun içinde umuttum Beraber uçurtma uçurttum Kardeşlere bugün güvercinler uçurttum sen uzun bir yolsun ama ben yorgunum kalmadı yürüyecek halim Din Seni unuttum gün benim öldüğüm gün olsun aramızda dağlar, dağlar. Son defa dönmek mi? dönmek mi? Bir ihtimal daha var o da ölmek mi? Aramızda dağlar bir ihtimal daha var. Unutma prensesler serilerde ağlar. Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi? Birleşik duruldum. Bu şehirde çok silah patladı ama bir tek senin gözlerine vuruldum. Gökyüzünde buluttum. Müebbetiymiş bir mahkumun içinde umuttum. Beraber uçutmu uçuttum kardeşlere bugün güvercinler.